T S E N I S O I E C on yedi bin altmış beş Uygunluk Değerlendirmesi Ürün Proses ve Hizmet Değerlendirmesi Yapan Kuruluşlar için şartlar. Tip testi raporu, testi tamamlanan ürünün ilgili standartlara uygunluğunu ifade ederken, ürün belgesi ise aynı ürünün devamlı olarak ilgili standartlara uygun üretildiğini belgelemektedir. Bu süreç firma bazlı değil, ürün bazlı yürütülmektedir. Akreditasyon kapsamında gerçekleştirilen faaliyetler çerçevesinde alınmış olan ürün belgesi, ürünün dış pazarlara kolayca açılmasına olanak sağlar. Ayrıca ürünün bağlı olduğu standartların gerekliliklerini tam olarak karşıladığını belgelemektedir. Ürünün belgelendirme sürecinin başlayabilmesi ve başvuru formunun tarafımızca değerlendirilebilmesi için firmamız bünyesinde gerçekleştirilen test faaliyetleri sonucunda alınmış ya da harici akredite deney laboratuvar tarafından sağlanan tip test raporunun sunulması gerekmektedir. Rapor incelemesi olumlu sonuçlanan ürünün belgelendirme başvurusu kabul edilmektedir. Sürekliliğin belgelendirilmesi amacıyla kuruluşumuz her on bir on beş aylık periyotlarda üretim yeri incelemesi gerçekleştirmektedir. Denetimlerimizde C I G yirmi üç esas alınarak hazırlanan teknik inceleme raporumuz ile firmalarımızın kalite yönetim sistemi, dökümanları, girdi ve üretim kontrolleri ve dökümanlarının kayıtları gibi alanlar incelenmektedir. Ayrıca ilgili standardın gerektirdiği rutin deneyleri gerçekleştirebilme yeterliliği kontrol edilmektedir. Denetimin olumlu sonuçlanmasıyla ürün belgelendirme süreci tamamlanmaktadır. Ürün belgelendirme kapsamında alçak gerilim anahtarlama ve kontrol düzeni panoları, boş mahfazalar, rak kabinler, yüksek gerilim anahtarları, hücreleri ve beton köşkler, kutu boğatlar, borular, redresörler, armatürler ve elektrikli araç şarj istasyonları bulunmaktadır. Değerli firmalarımızdan gelen talepler üzerine kapsam genişletme çalışmalarımız aralıksız devam etmekte olup, yetkin ve dinamik denetçi kadromuzla üst seviye hizmet için tüm çalışmalarımıza hızla devam etmekteyiz.